İsmet Paşa Caddesi, Uşak Belediyesi'nin çalışmaları sonucunda baştan sona yenilendi.
Teşrifleriyle şehrimizi onurlandıran çok kıymetli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız, Sayın Valimiz, çok kıymetli milletvekillerimiz, çok kıymetli misafirlerimiz ve çok kıymetli Uşaklı hemşerilerimiz. İsmet Paşa Caddemizin bakanlığımızın destekleriyle sokak sağlıklaştırılması projesinin tamamlanma açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakanlığımızın destekleriyle şehrimizin kalbi olan hatıralarımızın olduğu ve maalesef son yıllarda yıpranmışlığından dolayı hem vatandaşlarımızın nezdinde hem de esnaflarımız açısından bir değer kaybıyla karşı karşıya olan caddemizin tekrar eski cazibesine kavuşması amacıyla şehrimize gelen misafirlerimize keyifli bir ortam sunmak amacıyla gerçekleştirmiş olduğumuz bu sokak sağlıklaştırma çalışması çok şükür desteklerinizle en modern, en güzel şekilde esnaflarımızı da bu süreç içerisinde en az mağdur edecek şekilde de tamamlanmış bulunuyor. Biz öncelikle aslına bakarsanız oldukça da zor ve meşakkatli olarak görülen cephelerimizin uydu antenlerinden, klimalardan, tabela kirliliğinden, mantoslamasız, boyasız, sıvasız görüntülerinden kurtardık. Arkasından da şehrimize yakışır bir şekilde yeşil dokuyu da koruyarak yeniden bir cazibe merkezi haline getirdik. Aslında temel amacımız şehirlerin merkezlerinin her zaman canlı kalması, yaşaması gerektiği düşüncesiyle şehrimizin göbeğinde eski belediye binamızın da olduğu bu bölgenin adım adım dönüşmesini arzu ediyoruz. Birinci etap olarak gerçekleştirdiğimiz İsmet Paşa Caddemizin dönüşümünün ardından inşallah Mende Pazarı ve bölgedeki diğer ticaretin ve yaşamının hareketli olduğu bölgeleri yine kimseyi mağdur etmeden sizlerin destekleriyle, hükümetimizin destekleriyle yapmaya, dönüştürmeye devam edeceğiz. Sayın Bakanım, bizler belediyeciliği başta Gerçekten bu konuda tarih yazmış olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere sizler gibi Türkiye'nin dört bir tarafındaki duayen belediye başkanlarımızdan öğrendik. Bu çerçevede sizlerden gördüklerimizle, öğrendiklerimizle kadim şehrimiz Uşak'a da milletvekillerimiz, Sayın Valimiz, teşkilatımızla birlikte hizmet etmeye gayret ediyoruz. Bugüne kadar AK Parti belediyeciliğini AK Parti hükümetlerimizin de desteğiyle en güzel şekilde yansıtmaya gayret ettik. Tekrar teşriflerinizden ve bu mutlu günümüzde bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Caddemizin şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
İsmet Paşa Caddesi ilimizin en önemli ana arteridir. Uşak'ın kalbi, Uşak'ın nabzı İsmet Paşa Caddesi'nde atar. İsmet Paşa Caddesi'ndeki binaların büyük bir çoğunluğu 1980'li 1990'lı yıllarda inşa edilmiş. Ve binaların birçoğunun dış cephesi yıpranmış, boyaya ihtiyacı var, tadilata ihtiyacı var, büyük bir tabela kirliliği vardı. Belediye başkanımız büyük bir cesaretle Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın destekleriyle caddenin tamamındaki binaları elden geçirdi.
Bakanlığımızın katkılarıyla belediyemizle beraber gerçekleştirdiği caddemizin resmi açılış töreninde burada birlikteyiz. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir cadde oldu burası. Geçmişten geleceğe doğru bir yürüyüş var. İsmet Paşa Caddemiz tabii modernleşti, yenileşti.
Bundan önce Çarşı Uşak projesinde imzalar, yıkım başlatmalar, temel atmalar gibi birçok açılışı Sayın Bakanımızın teşrifleriyle birlikte gerçekleştirdik. Şunu söylemek istiyorum. Görev yaptığımız bütün süre içinde milletvekillerimiz, belediye başkanımız hep birlikte gittiğimizde Sayın Bakanımız Ankara'da bizi sanki Uşak'tan hiç dışarı çıkmamış gibi karşılayıp bütün dertlerimizle en ayrıntısına kadar incelendi, inceleyip çözümlerde katkı sağladı. Ve bugün de bizzat zat halleri buraya gelerek bu mutlu, güzel açılışlara ortak olarak bizleri bir kez daha onurlandırdılar. Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Evet, kadim bir şehirdeyiz. Aşıklar şehri olarak anılıyor. Anadolu'muzun en güzel incilerinden birisi burası. Böyle bir şehre hizmet etmek, sizlerle beraber olmak bizim için de elbette ki onur verici bir hadise. Geçtiğimiz yıl Genel Başkan Yardımcısı sıfatıyla geldiğim Uşak'ımızda değerli milletvekili arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız misafir etmişlerdi. Projeleri hep gözden geçirdik. Nacizane benim 5 dönem Kayseri'de Büyükşehir Belediye Başkanlığım var. Biraz uzun sürdü farkındayım ama sonra Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte yol arkadaşlığı yapıyorum.
Ömrüm neredeyse belediyecilik, şehircilikle geçti. Bu konuda genç arkadaşlarımıza yapılabilecek ne varsa o şehri güzelleştirme adına, ihya etmek adına ne güzel projeler uygulanabilirse tek tek yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün sabah Uşak'ta en merkezi çarşının dönüşüm projesini başlattık. Bugün de burada değerli belediye başkanımızın yapmış olduğu bu güzel caddenin açılışını yapıyoruz. İnşallah 1-2 saat sonra da Afyon'da olacağız. Öbür projelere devam edeceğiz. Rabbim utandırmasın diye dua ediyorum. Değerli kardeşlerim, bizim medeniyetimizde şehirlerin yeri önemli. Geleneksel sosyolojinin kurucusu İbn Haldun diye bir zat var. Yüzyıllar öncesinde der ki, şehirler medeniyetlerin doğduğu, geliştiği, sonra etrafa yayıldığı yerlerdir. O şehirlerde ticaret vardır, alışveriş vardır, üretim vardır ama bir taraftan da ahlak vardır, kültür vardır, sanat vardır ve kendine özgün de bir kimliği vardır. Buralara şehir denir der. Ve şehirler canlı organizmalardır. Yaşıyorlar. Baktığınız zaman onları siz taşla topraktan ibaret görmeyin. Aynı insan hayatına benzer de hayatları vardır. Doğarlar, gelişirler. Bakım gösterilirse, ihtimam gösterilirse, insan nasıl ki gürbüz ve gelişmiş olursa o şehirler de gelişir ve gürbüzleşir. Belediye başkanımız Pırlanta gibi genç bir arkadaşımız. Bu ilk dönemiydi. İnşallah Cenab-ı Allah ona da nice uzun ömürler, hizmet ömrü verir. İnşallah. Milletvekili arkadaşlarımız da sizleri Ankara'da en iyi şekilde temsil ediyorlar. Bu arkadaşlarımızın uyumu, şehirle ilgili ortaya koymuş oldukları projeler bizler tarafından desteklenir. Çarşı Uşak projesi eskiden beri rüyasıydı başkanımızın. Bugün inşallah Bismillah diyerek ona da başladık. Biraz önce başkanım gösterdi. Meydan projesi var. Arkadaki bir binanın yıkılıp yenilenmesi, yeraltı otoparkının yapılması, bu meydanın daha muhteşem bir hale gelmesi lazım. O konuda da kendisi başlasın. Bana ne düşüyorsa ben sonuna kadar yardım etmeye hazırım arkadaşlar. Üzerime ne düşüyorsa yapacağım. Uşak'ın bizim için yeri önemli. Sizler kıymetlisiniz. Ben bu vesileyle buraya kadar teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Değerli genç belediye başkanımıza başarılar diliyorum. Allah nice hizmet ömrü versin diye dua ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esnaf kardeşlerimize de hayırlı işler diliyorum efendim. Efendim burada güzel yavrularımız var. Onlar kesecekler kurdelayı. Sonra da o makasları teslim etmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Evde annelerimize götürüyoruz. Belediye başkanı amcanın hediyesi diyorsunuz. Bu makasları ona veriyorsunuz, tamam mı? Efendim esnaflarımıza Allah hayırlı, bereketli işler versin. Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.
Kıymetli Uşaklı hemşehrilerimiz, Sayın Bakanımızın işaretleriyle geleceğimizin teminatı yavrularımızın da katılımlarıyla İsmet Paşa Caddemizin yenileme projesinin açılışı, resmi açılışı gerçekleşti.
Allah bir daha bu zorlukları. Amin, amin.